Evet müdürüm. Evet, hiçbir şekilde bilet bulamadım. İzmir'den İstanbul uçak bileti yok. Evet, bütün havayolu şirketlerine baktım. O yetmedi, balon baktım, zeplin baktım. İzmir'den İstanbul'a hava ulaşımı yok. Ben de aynı şeyi düşündüm. Karadan geleyim o zaman dedim. Hem paralı yolda hem parasız yolda yol çalışması var. Arabayla geçilemiyor. Tabii. Hatta o yol çalışması üzerinden acaba dedim atla mı geçsem? Artistik bir at baktım, at da yok. Dümdüz atlar var. Dıgıdık dıgıdık gidiyor. Evet. Ya, ben diyorum ki acaba bu hafta değil de bir sonraki hafta başı pazartesi işe başlasam acaba? Ne diyorsunuz? Ha, kovarsınız. İyi peki, ben o zaman bir birkaç at daha bakayım. Böyle on beş on altı saatte gelirim artık. Bari yarın en azından dokuz buçuk gibi başlasam olmaz. dokuzda. Tamam. Görüşmek üzere müdürüm. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.